Şu anda videoda bekliyor olabilirsiniz. Konuşmuyor olabilir. Ama birazdan konuşacak.
Arkadaşlar bu arada unutmayalım doksan sekiz yazmayı unutmayın unutmayalım.
Bu arada gece çekiyor bu videoyu. Unutmayın.
Ben bu videoyu gecede
Gerçekten
çekiyorum galiba.
işte
İşte tam. Burada ilk ilk ilk, ilk Free Fire video.
ilk Free Fire videom diyor.
Ondan sonra galiba
İzlemeyi unutmayın.
bir gün falan geçti galiba. Tamam. Reklam başlayalım hemen. Dediğim gibi yazmayı unutmayın. Şöyle girelim.
Başlıyoruz.
Burada hesabımızın adını yazmayı unutmayın.
Bu arada ben dış ses.
Hemen başlıyoruz. Haydi bakalım.
Hadi biraz sesli olsun ya. Neyse ben müzik açayım da rahatlayalım.
Haydi bakalım. Başlayalım.
Çok değişik galiba. Hmm, evet.
Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar.
Eskiden olmazsın galiba videosu yapmak.
Tribede bağladı tabloyu agalar.
Tamam neden olmaz?
Hadi agalar eğlenelim yotağdalar roh agalar.
Ama başları daha iyi yapıldı.
Bizi yıkamayan adımızı karalar.
Düşündüklerinden daha fazla öyle.
Geçmişi kirlene kafasını oyalar.
Tamam.
Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar noh.
Dedim. Çok güzel bir geleceğim.
Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar. Tribede bağladı tabloyu agalar.
Hayır.
Hadi agalar eğlenelim yotağdalar roh agalar.
Lanet olsun. Tamam.
Bizi yıkamayan adımızı karalar.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar.
Tabii ki de.
Babalar yan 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 caddede şeklimiz.
Hop gel.
Bu kadar. Müzik yeter.
Nereye, nereye gidiyorum? Dur bir dakika. Şöyle işaretleyelim.
Bu kadar. Müzik yeter.
Bu. Hop. Şöyle bakalım. Şöyle.
Samet Efe Ceylan niye konuşmuyorsun? Konuşmuyorsan söyle.
Arkadaşlar Free Fire videomuza devam ediyoruz. Az önce video kapandı, neyse ki devam ediyoruz. Hemen şuradan oynayalım. Free Fire. Haydi bakalım.
Oh be, sesin sonunda geliyor.
Başlıyoruz. Hadi bakalım. Başladık. Ah, şimdi benim çok Free Fire oynamışlığım var zaten de. Kazanırız diye umuyorum. Şöyle başladık. Bu arada uzun zamandır Free Fire oynamıyorum. Bunu belirtmek istiyordum sizlere. Haydi bakalım. Başladık. Şöyle gidelim. Bakalım. Şimdi şuradan gidelim. Haydi.
Oğlum sesine ne oldu lan?
Sesimi değiştiriyorum. Neyse. Tamam, şimdiden şimdiden gidelim. Haydi bakalım. Bindik kıyamete. Gidiyoruz kıyamete. Ahında bakalım. Şuraya gidelim. Bir sürü adam var. Ama olsun. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Bindik kıyamete.
Bak şimdi nane yemezsen benim adım dış ses.
Gidiyoruz kıyamete. Neyse. Hemen şuradan gidelim. Git. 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 Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bakalım. Haydi. Haydi. Bakalım. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle gidelim. Bak ya. Şunu öldürelim. Öl lan. Dangalak. Hop. Öldürdüm. Gidelim. Şuradan gidiyoruz. Nerede? Bir dakika. Haha. Şöyle şimdi. Ha, mermim bitti ya. Mermim bitti.
Ben sana ne dedim? Sen nane yemezsen benim adım dış ses değil dedim değil mi?
Canlanacağım tekrardan. Ve onu intikam alacağım. Şöyle canlandık. Hemen gidelim.
Şöyle gidiyoruz.
Bak şimdi daha öncesine diyorum. Sen anlamıyorsun ya.
Hop.
Ne ne yi yi yiyeceksin.
Aha da geldik. Şimdi hemen şöyle tam. Şu an. Ya, ah, ne kadar şanssızım ya. Of. Tekrardan oynayacağım. Çünkü çok, çok şanssız bir yerde doğduk. Hemen başlayalım. Hadi lan. <laughs> Başlayalım diyorum da başlayalım. Başlıyoruz. Şöyle geçtik. Sekiz lan. Ben ne diyorum ya? Uzun zamandır Free Fire oynamamam. Şimdi oynamam bir şans. Hoppala.
Battle Royale'de tarzını
Neyse. Tamam. Şimdi sanatlayalım. Sıfırıncı puan lideri olacak. Haydi bakalım. Haydi. Bakalım. Gel. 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 Diyoruz. Bu sefer gelişeceğimizi umuyorum. Tamamdır. Şimdi geldik. Of. Of. Neyse. Geliyoruz. Bu sesi nerede yaptığımı söylemeyeceğim. Ama neyse. Şöyle. Hop. Hop şunu alalım. Ya gerek yok, gerek yok. Bizim adam öldürmemiz lazım. Hiç adam öldürmemiş. Of. Ne yapacağımı şaşırdım. Hiçbir adam yok.
Of be. Aha. Öl lan. Öldürdüm. Vay. Şöyle hepsini aldık. Hadi bakalım videomuza devam ediyoruz. Şöyle. Şunu alalım. Bir dakika. Ya abi bir başlamıyor şu. Neyse. Bir dakika. Hemen canımızı dolduralım ya. Hop. Şimdi şöyle otopilotumuzu açıp gidelim. Arkadaşlar hadi bakalım. Hı. Dur. Otopilot açarsak şöyle olursa peki haritaya bakarsak bir dakika. Alan, alan geliyormuş. Alan geliyormuş. Alan geliyor. Alan. Alan geliyor. Kaç. Kendini kurtar. Bu yalanlardan. Videoyu bitirmek için kendimi öldüreceğim. Öyle kaldı. Hemen. En son Lamborghini ile. Hop. Şimdi şurada. Alan daha gelmemiş lan. Hop. Aha arabam sıkıştı. Olamaz. Araba sıkıştı.
Wow. Arkadaşlar, bye bye. Free Fire videomuz bitmiştir.